Merhaba arkadaşlar, yepyeni FIFA 23 simülasyon maçı videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda Galatasaray'la Kopenhag Şampiyonlar Ligi'nde karşı karşıya gelecek. Bildiğiniz gibi yarın akşam saat 19.45'te önemli bir maç oynanacak İstanbul'da ve tabii ki de temsilcimiz Galatasaray'ın kazanmasını 3 puanla Şampiyonlar Ligi gruplarında başlamasını temenni ediyorum. Hemen maça geçelim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Şimdi bakalım.
Maça katıldığınız için teşekkür ederiz. Alkışlarınızla
Güzel bir maç bizi bekliyor. Kopenhag başladı maça. Zaha ilk 11'de bugün. Mertens ilk 11'de. Icardi ilk 11'de. Torreira, Oliveira. Kerem Aktürkoğlu da ilk 11'de Galatasaray'da. Haydi çocuklar. Alalım 3 puanı. Kopenhag geliyor şimdi. Sacha Boey izin vermedi rakibine. Oliveira harika aldı topu. Mertens, Zaha, Mertens. Yanında Icardi var. Icardi'ye attı. Icardi'den Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem Angelino'ya döndü. Angelino. Güzel paslaşmalarla geliyoruz şimdi. Icardi! Dakika 12. Icardi affetmiyor. Gollerine devam ediyor Şampiyonlar Ligi'nde. Durum 1-0 şimdi. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Kerem Aktürkoğlu ile harika paslaştı burada, izliyoruz. Kerem'den şık pas. Icardi'den harika gol. Bildiğiniz gibi EA FC 24'te çıkacak artık arkadaşlar. Artık simülasyon maçlarını onunla yapacağım sizler için. Çok güzel bir gol.
Galatasaray'ın golü 99 numara Mauro Icardi.
Şimdi Kopenhag yeniden başladı. Danimarka ekibi. 1-0 öndeyiz Icardi'nin golüyle. Angelino şimdi araya girdi, aldı topu. Oliveira, Kerem Aktürkoğlu, Mertens, Oliveira, Icardi. Icardi'den Kerem'e, Kerem geçer mi rakibini? Güzel sakladı topu. Icardi'ye tekrar döndü. Icardi Mertens'e, Mertens vurdu. Kaleci Grabara. Son anda çıkartıyor desek yeridir ki Mertens de biraz daha iyi vurabilirdi aslında, izliyoruz. Ayak içiyle köşeye bırakmak istedi ama kaleci harika çıkardı. Bakalım kornerden gol gelecek mi? 1-0 öndeyiz. Abdülkerim girdi. Nelson orada. Zaha'ya doğru bir orta Oliveira'dan. Şimdi Zaha Angelino'ya döndü.
Angelino götürdü topu. Yanında Mertens var. İyi bir pas olmadı. Larsson. Kopenhag geliyor şimdi. Kerem Aktürkoğlu rakibin önüne geçti ve engelledi onu. Larsson, Ankersen, Klem, Haraldsson, Falk, Haraldsson, Klem. Güzel paslaşıyor Kopenhag derken Torreira araya girdi ve aldı topu. Zaha vardı yanında, ona atmadı. Icardi ile oynadı. Icardi kaptırdı topu. Claesson. Falk. Kopenhag geliyor. Larsson. Aman dikkat, aman dikkat. Hadi Angelino. Haraldsson. İzin vermeyin. İzin vermeyin. Aferin. Aferin Sacha Boey. O da yanlış top. Yapmayın. Yapmayın. Gol yemek yok. Aferin Abdülkerim. Kerem Aktürkoğlu. Mertens. Önemli bir pozisyona girdi aslında orada. Kopenhag ama değerlendiremediler. Kötü pas Icardi'ye doğru ve araya girdi şimdi defans. Daramy. Claesson. Daramy ile paslaşıyor Claesson. Daramy tek başına orada. Bakalım ne yapacak derken araya giriyoruz. Torreira aldı. Icardi, Mertens, Kerem Aktürkoğlu. Haydi çocuklar. İkinci devreye 2-0 önde gidelim. Bir gol. Çok güzel olur şimdi. Angelino, Oliveira, Kerem Aktürkoğlu. Harika paslaşmalar. Icardi kaleciyle karşı karşıya. Olmadı. Yapamadık. Ve ilk yarıda 1-0'lık üstünlüğümüz de sona erdi. Taraftarlarımız mutlu. Icardi ikinci devreye başladık. Mertens, Torreira, Mertens, Nelson, Torreira, Zaha. Zaha'dan Icardi'ye. Oliveira, Icardi Mertens'e döndü. Mertens şimdi güzel gördü Zaha'yı. Zaha vurur mu? Vurdu. Direkten dönen top Kerem gelişine olmadı. Dakika 52'de gole çok yaklaşıyoruz. Harika bir atak, harika bir pozisyon ama golle sonuçlanmadı ki ikinci golün habercisi olsun. Nelson, Torreira, Abdülkerim, Oliveira, Torreira. Güzel paslaşmalar Icardi. Zaha Mertens atmaya çalıştı, olmadı. Jelert. Jelert Claesson'a attı. Daramy. Claesson, Daramy paslaşmaları. Klem. Claesson.
Falk. Daramy geliyor şimdi Kopenhag. Aman dikkat dikkat dikkat, 1-1. Maalesef 1-1 oldu. Galatasaray'ımız çok yaklaştı ikinci gole. Çok yaklaştı ama Kopenhag 1-1'e getirdi durumu. Biz pozisyonları değerlendiremeyince. Bir oyuncu değişikliği daha geliyor Kopenhag'dan.
Ev sahibinin golü 7 numara Victor Claesson.
Ne ev sahibi, biziz ev sahibi ya. Neyse Mertens, haydi moral bozmak yok. Haydi ikinci gole odaklanalım şimdi. Oliveira Torreira ile paslaştı. Torreira'dan Zaha'ya. Zaha zorlu bir toptu ama tutmayı başarıyor Oliveira. Oliveira şimdi Icardi. Mertens ya, Mertens yapma gözünü seveyim ya. Hadi bir gol ya, bir gol be. Kopenhag geliyor şimdi. Angelino, Icardi, Kerem Aktürkoğlu, Mertens, haydi haydi çocuklar, haydi Icardi. Geri döndü Torreira. Tekrar Icardi'ye, Mertens. Haydi aslanım. Çok güzel Oliveira, at Kerem'e. Ya Kerem ne yapıyorsun? Vavro'da kaldı top. Dakika 78. 79 oldu. Larsson. Haydi Angelino güzel girdi araya. Mertens. Haydi çocuklar, haydi. Icardi'den Mertens'e güzel pas. Mertens! 2-1 yapıyor dakika 82'de. 2-1 oluyor, 2-1. İşte bizim takım. Aferin çocuklar. Icardi Mertens işbirliği işte burada. Harika gördü Icardi Mertens'i ve Mertens ayak içiyle çok güzel bırakıyor kaleye. Aferin, aferin, devam. Kerem Aktürkoğlu çıkıyor şimdi. Kaan Ayhan'ı oyuna aldı. Defansif bir hamle Okan Buruk'tan. Bakalım. Angelino ileri aldı.
Galatasaray'ın golü 10 numara Dries Mertens.
Kaan'ı sola çekti. Daramy.
Geliyor şimdi. Kopenhag geliyor. Dikkat. Penaltı yok. Abdülkerim harika girdi araya. Dakika artık 90. Son dakikalar. Belki bir gol daha mı? Haydi Kaan. Angelino'ya uzun bir top. Angelino kafayla Mertens atmayı düşündü. Olmadı. Artık son dakikalar. Aman dikkat. Aman diyeyim. Aman. Aman çocuklar. Aferin. Abdülkerim bugün harika. Hayır. Evet, uzaklaştır. 2-1 kazanıyoruz ilk maçımızı. 2-1 kazanıyoruz. Ve 3 puanla başlıyoruz. UEFA Şampiyonlar Ligi'ne harika bir performans Galatasaray'dan. 1-0 öne geçtik. 1-1 oldu. 2-1 yaptık ve kazanmayı başardık kendi evimizde. Bir videomun daha sonuna geldim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.